Bir tane delice göstereyim size. İşte bu iki koldan çıkan delice zeytin. Bakın yaprakları normal zeytine göre daha sık ve daha küçük. Bakın hemen yanında aşılı bir zeytin. Onun hemen kıyıcında iki tane delice. Şimdi ne yapılır bu deliceler? Aşılanır. Peki bu kadar yakın olunca verim azalmaz mı? Bakın aşılı bir ağacın yanında iki tane daha aşılı ağaç oldu diyelim. Tabii ki verimi azaltır. Onun için de ne yapılır? Biraz kendine geldiğinde aşılandıktan sonra güzel bir budama yaparsınız. Başka yerini önceden hazırlarsınız başka bir yerde. Kepçe gelir onu oradan çıkarır, yeni yerine koyar. Şimdi bu delice halinden aşılama nasıl yapılıyor?
Evet.
Malzemelerimiz hazır. Kalem, 3 yıllık genç ağaç olması gerekiyor. Üzerinde de en az 4 tane göz olması gerekiyor. O 4 tane gözü içeride kalacak şekilde önce alıyoruz. Mümkün olduğunca aslında kısa olması gerek. Sonra buradan düzgünce gözlere zarar vermeden çıkarıyoruz. Şuradan kısaltabilirim biraz. Bu tarafta göze zarar vermedim. Sonra kestiğim yerden ayıracağım. Bu benim aşı için kullanacağım kabuk. Kurumaması için dilimin üzerine sürüyorum. Şimdi Delice'de aşı yapacağım yeri ölçüyü aldım. Şöyle bir alttan da ölçüyü aldım. Yuvasını hazırlıyorum. İki taraflı da açabiliyorum. Tek taraflı da olabiliyor. Kestim. Evet, kabuğumuz ayrılmaya hazır durumda. Açtım. Mümkün olduğunca dokunmadan bu tarafı da açtım. Yuvayı hazırladım ve suyunu tükettirmeden kabuğumuzu buraya yerleştiriyoruz. Ondan sonra yapacağımız iş sıkı sıkı sarmak. Şimdi hava almayacak şekilde sarmam gerekiyor.
Nereye koydun?
Evet. Önce üst sınırını sarıyorum. İlk aşı denemem. İnşallah bunlar tutarsa bahçede bol miktarda aşılanmayı bekleyen ağaç var. 10 gün içinde aşının tutup tutmadığı belli olacak. Hava almaması gerekiyor. Şimdi bunu buradan sardıktan sonra ağacı tepeden keseceğiz. Evet, hayırlı olsun aşımız. Şöyle üst kısımdan. Haydi bakalım, hayırlı olsun. 15 gün önce yaptığımız aşıların şimdi bantlarını sökeceğiz ve böylece gözler açığa çıkacak. 10-15 gün arasında böyle sarılı kaldı. Şu anda açıyoruz. Açtıktan sonra üst kabuk zaten kendini bırakacak. Evet, hava almaması gerekiyordu. Şurada pencere şeklinde yapmıştık zaten. Alttakine mümkün olduğunca dokunmadan üst kabuğumuzu alıyoruz. Böylece gözler açığa çıkmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi artık gözler açıkta.
Aşılanmış olan alttaki gördüğünüz gibi gözler patlamaya hazır. 4 tane gözümüz var. 1, 2, 3, 4 gözümüz. Onlar bakalım kaç gün sonra patlayacak. Onu da göreceğiz. Bugün ayın 11'i. 11 Mayıs. Diğer tarihi de artık söyleyeceğim. 15 gün önce bu aşıları yapmıştım.
Şöyle.
Ha, kabuk kendini bırakıyor değil mi?
Tabii bir ucundan. Tamam.
Evet, aşılarımız çözüldükten 2 hafta sonra. Gördüğünüz gibi üzerinde zaten 4 tane göz olmasını önemsiyorduk aşımızın. Üzerini kapatıp sarıyorduk. 10 gün 15 gün arası sonra çözüyorduk. Çözdükten sonra işte o aşı bandını üst kabuğu kaldırdık ve 15 gün sonra, tam 2 hafta sonra bir geldik ki işte böyle 1, 2, 3 gözden aşımız tutmuş. Zeytinin hikayesinde bahar yolculuğu. Bahar yolculuğunda ne var? Zeytin baharda ne yapar? Diğer çiçekler gibi böyle rengarenk çiçek mi açar? Yok. Zeytin çok mütevazi bir ağaç. Öyle allanıp pullanıp da kendini böyle gösterişli bir biçimde ortaya koymuyor. Sessiz sedasız. Sen farkına varırsan mimoza çiçekleri gibi güzelliğini gösteren çiçekler açıyor. İşte tam da şimdi zeytinlerin çiçek açtığı zaman. Biraz daha yakından bakalım nasıl çiçek açıyormuş. Böyle narin göründüğüne bakmayın. Her koşula dayanıyor garibim. Bakın şimdi mesela Burada hani pamuk sarılmış gibi. Bu bir hastalık ama sakın ola zehirli bir şey vermeyin ona. Çünkü o hastalıkla kendi mücadele ediyor. Ne yapıyor? Bir yağmura bakıyor. Şöyle tepeden tırnağa bunları bir böyle akşam serinliğinde ya da sabah serinliğinde şöyle tepeden aşağıya şöyle bir sulasak. İşte o zaman seyredin. Üzerinde ne pamuk kalır ne hastalık. Ha şimdi bu hastalık var diye zeytin vermez sanmayın. Hiç acısını yansıtmaz. O gene zeytinini verir. Bir sonraki adımda zeytine durduğu zaman da göstereceğim size. Bu uzun soluklu bir video olacak.